Sevgili gençler, elimde bir kitap var. Onu önce tanıtacak ve içinden birkaç kısmı beraberce değerlendireceğiz. Bu Cemil Metin derleyen bir arkadaş, bir araştırmacı, deizmle ilgili bir kitap. Deizmi çürüten misaller bu kitap. Yani bu kitaptan birkaç yer sizinle paylaşayım istiyorum. Ve lütfen okuyabilirseniz gerçekten küçük çapta bir kitap ama çok şey alabileceğinizi, öğrenebileceğinizi, bir ufuk kazanacağınızı düşünüyorum. Evet, <clears throat> bir yer sizinle paylaşayım 14. sayfadan. Bir insan diyor neden deist olur? Evet, bir insan niçin deist olur? Niçin peygamberleri ve kitapları inkar eder? Evet, Tanrı'ya inanan, Allah'a inanan ama kitaplarını, peygamberlerini gönderdiği herhangi bir dini kabul etmeyenlere deist diyoruz. Evet, ateist tamamen dinleri inkar eden, bu arada başta Allah'ı inkar eden inkarcılara biz ateist diyoruz. Ama Allah'ı kabul ediyor, fakat peygamberini, onun görevlendirdiği bir rehberi kabul etmiyor ise bunlarsa günümüzde deist olarak nitelendiriliyor. Evet, şimdi ben buradan devam edeyim. Bir insan niye deist olur? Niçin peygamberleri ve kitapları inkar eder? İnkarı bir delilden midir? Yoksa başka bir sebeple midir? Bu misalde bu sorunun cevabını vereceğiz. Cevabı verirken deist kişiyi muhatap yapıp onunla konuşacağız. Şimdi deist olan kişiye soruyoruz. Allah'ın peygamber ve kitap göndermediğini nereden biliyorsunuz?
Yoksa Allah size tecelli etti ve gözüktü de ben peygamber ve kitap göndermedim mi dedi. Herhalde böyle olmamıştır. Öyleyse sen Allah'ın hiçbir peygamber göndermediğini nasıl biliyorsun? Bil ki senin inkarın delilden kaynaklanmıyor. Bir delile istinat etmiyorsun. Şimdi sana deist olmanın sebebini anlatayım. Her günahta küfre giden bir yol vardır. Bu çok önemli. Altını çizmek lazım. Tekrar etmek lazım. Her bir günahta küfre giden bir yol vardır. O günah tövbe ve istiğfarla çabuk silinmezse kişiyi küfre kadar sürükleyebilir. Şöyle ki, sen evvela günahlara dalmış ve haramlara müptela olmuşsun. Kendini günahlardan çekip kurtaramıyorsun. Günah işlerken aklına gelen cehennem fikri hazır lezzetini yok ediyor. Tam günahtan lezzet alırken birden aklına kabir azabı, cehennem azabı ve hesap geliyor. İşte o anda arzu ediyorsun ki keşke cehennem olmasaydı. Hatta keşke cehennemin sahibi olan haşa Allah olmasaydı. Rahat rahat günah işleyip keyif sürseydin. Evet. Nereden? Bakın nereye geliyor. Günahlardan kurtulamıyor. Kurtulamayınca günah işlemeye devam ediyor. Günahtan keyif alacak. Tam keyif alacak. Bu sefer de ne oluyor? İşte karşısına bir inanç çıkıyor. Allah beni görüyor. Melekler beni görüyor. Melekler kayıt altına alıyor. Ve bu kayıtlar bir şekilde karşıma kabirde çıkacak. Ahirette çıkacak. Şimdi o zaman ne yapıyor? O aldığı zevkten artık zevk gidiyor. Yani bu düşünceyle birlikte. O zaman da işte ifade edildiği gibi arzu ediyor ki keşke Ama keşke efendim kabirde soru olmasa, ahiret diye bir yer olmasa, melekler beni görmeseler veya beni gören birileri olmasa, nasıl ki insanlardan çekiniyor, utanıyor ise bu sefer meleklerden de utanıyor. İşte sonuçta onların olmaması gibi bir tasavvura, bir düşünceye giriyor. Buna cevap ediyor. İşte bu tasavvurdan ve düşünceden Allah'ı inkar etmek duygusu ve meyli ortaya çıkıyor. Önce Allah'ı inkar etmek istiyorsun. Bunu deiste söylüyor tabii ki. Allah'ı inkar etmek istiyorsun. Ancak bunu yapamıyorsun. Çünkü sen de biliyorsun ki bir harf katipsiz, bir iğne ustasız ve bir köy muhtarsız olmaz, olamaz. Hal böyleyken bu alem nasıl ustasız, nasıl sahipsiz ve sultansız, idarecisiz olur? Bu mükemmel varlıklar nasıl kendi kendine var olur? Şu şuursuz kusursuz intizam nasıl tesadüfün eseri olabilir ki? Bunları sen de düşünüyor ve bu sebeple de, bu nedenle de Allah'ı inkar edemiyorsun. Ama Allah'ın emirlerine itaat etmek sana zor geliyor. Bu sefer kendi kendine diyorsun ki bir yaratıcı olsun ama emir ve yasakları olmasın. Her şey serbest ve helal olsun. Bir hesap ve azap da olmasın. Emir ve yasakların olmaması için de peygamberlerin ve kitapların olmaması lazım. Çünkü oralarda yer alıyor bunlar. İşte bu düşünce seni peygamberleri ve kitapları inkara sevk ediyor. Bu sayede kendine göre hem günahları rahatça işliyor hem de Allah inancı sayesinde kimsesizlikten ve sahipsizlikten kurtularak bir nevi rahata kavuşuyorsun. Yani hiçbir emre muhatap değilsin. İstediğin gibi günahları işleyebilirsin. Ama başın sıkıştı mı da yardım dileyebileceğin bir yaratıcın var. Sözün özü.
Sen deistliği, yani Tanrı'yı kabul edip onun emirlerini, onun göndermiş olduğu kitapları, onun vazifeli peygamberlerini inkar eden kişi, malum tekrar ettik, sen deistliği bir delilden dolayı tercih etmedin. Elinde yani bir delilin, bir ispatın yok. Deist olmanın sebebi cehennem korkusu ve cehennemi hatıra getirmenin hazır lezzetini yok etmesidir. İşte seni deist yapan nefsinin bu aldatmacasıdır. Halbuki şöyle düşünsen, hemen bu batıl fikrinden, itikadından vazgeçersin. Sen günahkar olsan, ki olabilir, ama iman hakikatlerini kabul etsen, belki Allah günahlarını affeder. En azından günahların kadar ceza gördükten sonra cennete girebilirsin. Ama eğer sadece rahat günahı işlemek için kısa, fani, geçici, bekasız, kararsız şu dünya hayatında rahat rahat günah işlemek için iman hakikatlerini inkar etsen, Allah'ı inkar etsen, peygamberini inkar etsen, ahireti inkar etsen, meleklerini inkar etsen, kafir olarak öleceğin için cehennemde ebedi kalırsın, cennetin kokusunu dahi duyamazsın. Evet, bu makamda nasihatımız şu. Eğer günahlardan kurtulamıyorsan Allah'tan af ve hidayet dile. Ona sığın. Ondan, Allah'tan yardım iste. Günahları rahatça işleyeyim diye sakın deist olup inkarcılığa girme ve saplanma. Yoksa son nefeste o kadar pişman olursun ki hayalin dahi tasavvurundan aciz kalır. Evet, Böyle bir ifade var ya, İslamiyet güneş gibidir, üflemekle sönmez, gündüz gibidir, göz yummakla gece olmaz. Gözünü kapatan ancak kendisine gece yapar. İşte bu hakikatten yola çıkarak şunu diyebiliriz. Gözünü kapayan ancak bakın ne yaptı? Kendisine gece yaptığı gibi. Şimdi her ne kadar gözünü kapatırcasına inkarla melekler yok dese melekler yok mu olacak? Ahiret azabı, efendim kabir azabı yok desen kabirdeki azaptan muaf mı olacaksın? Ahiretteki cehennem azabından muaf mı olacaksın? O sana dokunmayacak mı? Onun için dikkatli olmak lazım. İnkar, efendim yok saymak çare değil, çözüm asla değil. Bu itibarla biz Amentü'yü okuyacak, Amentü'nün içerisinde mevcut bulunan itikadi esaslara gönülden, kalpten böyle en derin duygularımızla inanacak ve inandığımız gibi yaşamaya çalışacağız. Mevlana'nın şu sözünü de asla unutmayacağız. Eğer inandığınız gibi yaşamazsanız, yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız.